Evet arkadaşlar, videodan evvel ufak bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Hani moral moralim falan bozuk arkadaşlar. Çünkü hani elli bin abone olduk ama onun için de size çok ama çok teşekkür ederim. Ama arkadaşlar izlenmelerimiz olsun, like'lar olsun bayağı bir düştü bu aralar. Hani neden olduğunu da söylerseniz beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, bu videoda güzel bir like patlaması gelse de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Gerçekten hani like'lar falan para kazandırmıyor arkadaşlar. Sadece mutlu ediyor yani. Eee İyi seyirler arkadaşlar. Hani güzel de bir like patlaması gelse gerçekten beni mutlu edersiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Sizleri de seviyorum. Şöyle abi adam geliyor. Gel reis. Kung reis. Abi gel bakalım. O adam uçurdu ve adamı da biz de uçurduk yani. E, gerekirse biz de uçurmayı biliriz açıkçası. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben anıl aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games Adrena adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de video like ve yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. Ama hemen rotamıza doğru gidelim. Ee, ortaya falan gitmeyeceğim çünkü ortada bayağı bir kalabalık oluyor yani. Uyuz oluyorum açıkçası. Hemen şöyle gideceğim. Abi target falan da atmazlarsa gerçekten çok mutlu olurum yani. Ee, şuradan bir şey bulduk mu tamamdır. Az çok şunları da alalım gelelim yani. Hemen şöyle şöyle çaktırmadan çaktırmadan çıkalım merdivenden de kimse de gelmesin. İyi güzel, kimse gelmiyor. Arkadaşlar konum hakkında da bahsedeceğim ama öncelikle güzel iki saniye ayırıp güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz gençler. Bu arada yirmi iki kişi de kalmış. Ee, bugün de arkadaşlar M C S G'de V I P oldum, işte konumuzda V I P olmam. Gerçekten yani bayağı bir sevindim açıkçası. Sonuçta V I P oluyorsunuz yani. Ee, zaten istediğim bir şeydi. Sonunda oldum yani. Nasıl V I P olunur onu da size söyleyeceğim ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Ama öncelikle bir kılıç falan bulalım çünkü bir kendimize gelelim. Ee, bir dakika abi şöyle git git git. Şurada inşallah güzel bir kılıç falan buluruz yani. Güzel taş kılıç bulduk, süper oldu. Şu, şunları da al abi. Ee, şu chest plate'i de giy, havucu da al. Tamamdır abi. Hatta şu havucumuzu diyelim. Umarım da yani oyunu alırız diyorum gençler. Dediğim gibi güzel bir like patlaması gelirse de zaten çok da mutlu olurum açıkçası. Şöyle de gidelim abi. Şuralarda e, aslında bir tier iki falan olması lazım da görmedim. E, bakayım abi. Karpuz çıktı, ok çıktı. Artık bayağı bir Katniss satarız yani. E, buradan da bal kabağı çıktı abi. Normalde burası tier iki şeydi. Acaba tam ters mi gel geldim onu anlamadım şu an. Şöyle ilerleyelim abi yolumuza doğru. E, bir dakika bir dakika. Uzun zamandan beri de Hunger Games gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten hani Hunger Games bu bölümünün şerefine de güzel bir like patlaması gelirse gerçekten beni mutlu edersiniz gençler. O işte bu tier iki en sevdiğim yani. Ee, şunu da giy abi, şunu da çıkar, zincir daha iyi. Şunları da at abi, şunları da at abi, cidden at yani. Şunu da at. Uyuz oldum, çöp geldi. Tamamdır, güzel. Şu kaskı da at abi, süper. Şu bal kabağını da yedi, yiyelim arkadaşlar. Evet. Şu, şöyle gideceğim. İnşallah da bu tier iki ise gerçekten bayağı bir mutlu olurum açıkçası.
E, bakalım neymiş. Baş çıktı. Uyuz oldum ya. Niye bu kadar şanssızız? Normalde bu, bunları ben açtığımda bayağı bir tier iki falan geliyordu ama anlamadım yani. Şu an dejavu yaşıyorum neredeyse. Ona da ayrı bir uyuz oldum. E, şöyle gideceğim arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu aşağıda adam var abi. Tehlikeli olabilir. İnşallah ikili team falan da yoktur yani. Bizim için de daha bir kolay oyun olur. Abi drop yedik, ona da uyuz oldum. Oh süper, işte bu. Ben de bunu arıyorum abi ya. Harbi bunu arıyorum. Şu bifteyi de alıyor abi. Şunu diyelim. Ee, bu aralar nedense arkadaşlar bir de Minecraft'ta bende bir drop mrop oluyor. Onu da ayrı bir uyuz oldum. Hani nedenini bilen varsa yorumlarda da belirtsin. Gerçekten mutlu olurum açıkçası. Bir de güzel intro yapabilen arkadaşlar varsa hani onlar da söyleyebilirlerse, hani güzel böyle adam akıllı intro yapan arkadaşınız arkadaşlar varsa aramızda bana intro yaparlarsa gerçekten çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. E, zaten açıklamada kanallarını koyacağım yani. E, nasıl V I P olunuyor onu da size söyleyeyim arkadaşlar bu arada M C S G'de. E, ben bundan bir ay evvel yazmıştım arkadaşlar M C S G'nin forum sitesine. Hani şey şu kadar abonem var falan diye. O zaman da otuz bin aboneydim arkadaşlar. otuz bin abonem var. Zaten belirli bir aboneden sonra yapıyorlar diye biliyorum arkadaşlar zaten. E, otuz bin abonem varken arkadaşlar yazdım hani de, şey M C S G'nin forum sitesine mailden falan yazdım işte bir yerden arkadaşlar. Şu anda hatırlamıyorum. Ee, zaten bana bir ay sonra da işte geri dönüş, bir girdim abi M C S G'ye, baktım mor ismim. Allah Allah dedim, V I P mi oldum falan, oyunlara falan girdim hani, ee, hatta size, sizlere falan yazdım hatta selamünaleyküm diye falan arkadaşlar. Baktım ismim mor. Yani gerçekten mutlu oldum açıkçası. Yani ben hemen bu kadar hemen olacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Ama iyi ki de oldum yani, güzel oldu açıkçası. Zaten size de oyun sonu göstereceğim. E, şunları da al abi. Şunu şöyle bir dönüştür. Zaten yere iron set olduk. E, Golden Apple olması da gü-, bizim için baya bir güzel oldu zaten. Şunu abi çok çöp var harbi diyorum, şunları at harbi cidden at yani. E, şunu da şöyle yap abi. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Tamamdır, güzel. Envanterimizin, e, ya durumumuz şu an gerçekten idare eder yani, güzeldi açıkçası. yedi kişi kalmış. Umarım da oyunu alırım diyorum gençler. Ee, bazı arkadaşlar yorumlarda şey yazmış abi, niye bu kadar sıkıcısın falan diye. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar sizi eğlendirmek için yani. Ee, böyle ş-, ş-, şaklabanlık mı yapayım yani? Ay oy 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 böyle, böyle mi yapayım yani arkadaşlar, onu mu istiyorsunuz? Ee, şöyle gideceğim. Ha bir de arkadaşlar sizden de bir ricam var. Hani elli bin abone olduk, hani sizlere gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani elli bin abone az buz bir sayı değil yani. Ee, ama sizlerden bir isteğim var. Hani daha güzel bir li-, like gelsin istiyorum arkadaşlar. Hani elli bin abone olduk. bin like zor oluyoruz yani. Ee, gerçekten arkadaşlar benim de moralim bozuluyor açıkçası. Hani sizler için o kadar emek falan veriyorum yani. Emeğimizin karşılığında hani like'lar bize para kazandırmıyor. Sadece mutlu ediyor arkadaşlar yani like'lar. Hani ben de hani bin like falan gelince böyle gerçekten hani cidden evde böyle yatakta zıplayasım geliyor yani. Gerçekten arkadaşlar bin like falan gelirse gerçekten çok mutlu olurum yani. Mesela arkadaşlar sizlere şöyle bir örnek vereyim. Ee, izlenmemiz de aynı şekilde arkadaşlar mesela az yani. Hani elli bin aboneyiz. üç bin dört bin falan izleniyoruz yani. Bundan iki gün evvel attım hani şey olağanüstü savaşlar diye bir video atmıştım arkadaşlar.
E, üç bin falan izlenmiş yani. Ab-, hani elli bin aboneye göre az yani. Hani üç binlik bir kanal bile açıkçası hani dört bin beş bin izleniyor. üç binlik kanal bile arkadaşlar yani. Hani gerçekten de bu benim moralimi de bozuyor açıkçası. Hani güzel arkadaşlar, izlerseniz hani like de atarsınız. Her, zaten her izleyen like atarsa beni zaten mutlu etmiş de olursunuz yani açıkçası. Şunları da şöyle koyalım abi. Burada dört kişi kalmış, hızlı bir oyun oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar hani beni de gerçekten mutlu edersiniz yani. Ee, yakında çok özel serileri de başlıyorum. Hani bunun da müjdesini vereyim Ahmet'le beraber. Ee, şu anda kimse yapmadı yani o seri. Bayağı da bir sürpriz, hani ge-, bayağı da bir sizin hoşunuza gidecektir abi. Bir dakika abi, o tahmin ettiğimse şu an çok üzülürüm. Abi sakın ikili tim abi, yedik nane. Ee, o herifle de tim olursak bizim için de daha karlı olur yani. Bir dakika. Oha, herifler Diamond Sword'u falan çekmiş arkadaşlar. Bizim demir falan da yok. İnşallah e, afallamayız yani arkadaşlar. E, bu videoda hani kaybetsem de atacağım, hani haberiniz olsun arkadaşlar. Ama, e, hani elimden geleni de yapacağım tabii ki de hani kazanmak için. Şöyle gideceğim. E, bir demir falan bulsak da bir ortaya gidip de demir kılıç falan yapalım. Abi üç kişi kaldı. Abi ikili timle kaldık. Allah kahretsin, şu Golden Carrot'ı da yiyelim abi. Sıçtık şu an arkadaşlar. Bildiğiniz sıçtık yani. E, setimiz de kötü. Dur hemen şu chunkları da kısayım yani sıkıntı olmasın. Dur altı yapalım abi. Tamamdır. Drop falan olmasın diye yaptım arkadaşlar. E, iki tane Golden Apple'ımız var. E, bakalım artık ne yapacağız deathmatch'te onu da bilmiyorum. Ama elimden geleni de yapacağım artık kazanmak için arkadaşlar. E, gerçekten hani beni de mutlu edersiniz yani arkadaşlar. Güzel bir like patlaması gelse de bu videoya. Hani dediğim gibi hani beni de yataklardan zıplamamı istiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çıldıracağım yani böyle. Oy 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 yapacağım yani arkadaşlar. Cidden böyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar videonun başında da gö-, görürsünüz bir tane kung fu, e, kung fu demişim. E, karateci adamı, e, güzel bir uçurdum, böyle rekt attım yani. Onu da videonun başında görürsünüz arkadaşlar. Çok da güzel bir kapışma oldu yani. Benim de bayağı bir hoşuma gitti doğrusu. Ee, inşallah adam abi ikili tim ya. Gerçekten ikili time karşı da oynamak da biraz sıkıcı açıkçası. Ee, umarım da oyunu alırım diyorum gençler. Bakalım, ee, bakalım dur herif elemanların durumu nasıl. Şu herifle tim olursak, e, hadi abi tim ol benimle. Tim ol, adamsın abi. Güzel. Aman olmamızda bir golden apple yiyeceğim arkadaşlar. Sıkıntılı çıkmasın yani. Hemen ortaya gidelim. Sıkıntı çıkmasın. Abi ne olur ne olur. Abi ne olur. S-, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi ikili timler. İkili timler değil mi abi? İkili tim değillerse süper. Abi kesti herifi. A-, adam kesti. Uyuz oldum şu anda adama. Abi adam kesti. Abi ne olur. Abi öldü. Adam direkt cesedimizi çıkardı arkadaşlar. Uyuz oldum şu anda bu herife ya. Gerçekten uyuz oldum yani. Adam direkt hani gördüğünüz hani çok kolay bir oyun oldu. Hani kusuruma da bakmayın arkadaşlar. Çok çabuk leş gibi öldük yani arkadaşlar. Ha, V I P'limi de size göstereyim. Hemen slash hub diyelim abi. Ha, gerçekten elimden geleni de pek yapamadım arkadaşlar. Kusuruma da bakmayın. Abi oyun drop yedi, uyuz oldum. Ee, slash, e, U D olalım abi. Selamünaleyküm agalar diyelim. Bakalım kaç kişi takacak bize. Ya, bakın görüyorsunuz arkadaşlar mosmor yani, e, V I P olduğumun da kanıtı. E, agalara da buradan selam olsun. Videodan selam agalar. E, şuradan da kalbimizi de koy. Abi yazamıyoruz, uyuz oldum. Tekrar bir kalp atalım. Uyuz oldum. Niye yazamıyoruz ya? Allah Allah.
Aa, you can chat me. Ne diyorsun? <laughs> Uyuz oldum şimdi. Yazamıyoruz. Ee, dur tekrar bir gülücük falan koyalım. Abi niye koy? Ya Allah Allah, bir kalp falan koy tekrar. Abi yazılmıyor arkadaşlar. <laughs> Niye bu you can't chat the fast? Herhalde çok kişi yazdığı için böyle. Bir dakika abi. Dur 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 dur. Videodan selam. Ha, şimdi oldu. E, kalbimizi de koyalım. A- Agalar da aleyküm selam diyor sağ olsunlar. Buna, buradan da hani bütün e, Türk arkadaşlarımıza da selam olsun bu videodan da. E, bir, arkadaşlar bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Daha fazla böyle Hunger Games videoları istiyorsanız gerçekten arkadaşlar güzel bir like patlaması gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. E, daha fazla zaten Hunger Games gelir yani güzel bir like patlaması falan gelirse arkadaşlar. E, kanalıma, kanalıma abone olmayı, hani şey videolarıma like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay. Buradan da agamıza selam olsun ve görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.